Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazların ilgilendiği Chiesa kamp kadrosunda yok. Chiesa Liverpool'un kamp kadrosuna alınmadı. Beşiktaş iddiaları güç kazandı. Transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş'ın ilgilendiği iddia edilen İtalyan yıldız Federico Chiesa Liverpool'un kamp kadrosuna alınmadı. İngiliz basındaki haberlere göre Chiesa Asya kampı kadrosuna dahil edilmedi. Bu gelişme oyuncunun takımdan ayrılabileceği yönündeki iddiaları güçlendirirken Beşiktaş cephesinden konuyla ilgili şu an resmi açıklama yok. Diğer taraftan Avrupa'da Federico Chiesa kavgası var. 4 kulüp devrede. Geçen sezonun başında Liverpool'a transfer olan Federico Chiesa için dev takımlar yarışta. Bu sezon için Liverpool'da gözden çıkarılan ve takımdan ayrılması beklenen Chiesa için 4 kulüp devreye girdi. Liverpool'a transfer öncesi İtalya Serie A'da forma giyen Chiesa'nın peşine tekrar İtalyan takımları düştü. Foot Mercato'daki habere göre Roma oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. Roma'nın haricinde Retegui'yi satan ve Ademola Lookman ile yolların ayrılma ihtimaline karşın Atalanta'da Chiesa'yı hücumdaki önemli öncelik olarak görüyor. Son olarak Fiorentina ve Bologna'da Chiesa'yı takip etmeye başladı. Chiesa'nın Liverpool ile 2028 yılına kadar kontratı var. 27 yaşındaki oyuncu bu sezon 14 maçta oynadı, 2 gol kaydetti, 2 de gol pası verdi. 27 yaşındaki oyuncu geçen yaz Juventus'tan 10 milyon sterlinlik bir bedelle Liverpool'a gelmişti ancak ilk sezonunda beklentilerden uzaktı. Sezon başında sakatlığı nedeniyle Premier Lig'de sadece 6 maçta oynayan Chiesa, Anfield'deki ilk sezonunu sınırlı zamanlarla tamamladı. Son olarak pazar günü oynanan Stoke City hazırlık maçında gol atarak umut verdi. Bu Chiesa'nın Arne Slot'un takımında forma giydiği ilk maçtı. Chiesa Liverpool'a katıldığı ilk sezonunda az süre aldı ancak bu durumu anlamış ve 2025-26 sezonunda burada olmak sorun olmaz demişti. Takımda kalmaya kararlı olan oyuncu Anfield'deki geleceği için umutlu. Geçen sezon Juventus'ta sağ dizindeki ön çapraz bağ sakatlığından sonra fiziksel zorluklarla karşı karşıya gelmişti. Liverpool 2025-26 sezonu öncesinde hazırlıklarına Asya'da başlıyor. İlk durak Hong Kong. Fabrizio Romano sosyal medyada yaptığı açıklamada Federico Chiesa sezon öncesi kadroya alınmadı çünkü bu yaz Liverpool'dan ayrılması beklenebilir ifadelerini kullandı. Bu bilgi kulübün resmi gerekçesinin ötesinde transfer sürecine dair ciddi bir sinyal olarak değerlendirildi.